Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Chivalry 2'de kullanabileceğiniz en iyi 5 silahı tanıtacağım. Reddit forumlarından, genel forumlardan araştırdığım ve yorumlardan edindiğim bilgiler kadarıyla konuşacağım. Aynı zamanda ChatGPT'ye de sordum tabii ki. Hangi silahlarla savaş meydanında daha etkili olabileceğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoda her bir silahın avantajını, dezavantajlarını ve kullanım ipuçlarını bulacaksınız bu 5 silahın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çaylar kahveler hazırsa haydi başlıyoruz. İlk silahımız Longsword. Bu silah denge ve esneklik arayan oyuncular için mükemmel bir seçenek. Longsword hem hızlı saldırılar yapabilir hem de geniş bir menzile sahiptir. Bu onu çok yönlü ve tehlikeli bir silah yapar. Longsword'un avantajlarına değinelim biraz da. Hızlı ve çok yönlü olması, iyi bir hasar vermesi, düşmanlarınızı hızla etkisiz hale getirebilirsiniz. Dezavantajlarından bahsettik, ipucu verelim bir tane de. Uzun menzil avantajını kullanarak düşmanlarınızı uzaktan vurun ve hızlı saldırılarla kombolar oluşturun. Özellikle düşmanlarınızın saldırılarını savuşturup ardından hızlı bir karşı saldırı yapabilirsiniz. Ayrıca farklı saldırı türlerini kullanarak rakiplerinizi şaşırtın ve onları savunmasız bırakın. İkinci silahımız War Axe. Güçlü ve ölümcül bir silah arıyorsanız War Axe tam size göre. Bu silah düşmanlarınıza büyük hasarlar verebilir ve zırhlı düşmanlara karşı oldukça etkilidir. Özellikle ağır zırhlı rakiplere karşı büyük bir avantaj sağlar. War Axe'in avantajları yüksek hasar, zırhlı hedeflere karşı etkili, düşmanlarınızı birkaç güçlü darbeyle alt edebilirsiniz. Özellikle kafa üstü vuruşlarda ciddi ciddi hasarlar veriyorsunuz. Dezavantajlarına gelecek olacak isek yavaş saldırı hızı ve sınırlı menzil. Hızlı hareket eden düşmanlara karşı da dikkatli olmalısınız. İpucu, War Axe kullanırken saldırılarınızı dikkatli planlayın. Düşmanların saldırılarını savuşturmak için zamanında blok yapın. Çünkü silahınız yavaş. Özellikle büyük hasar veren ağır saldırılarınızı düşmanların savunmalarını kırmak için kullanın. Ayrıca War Axe'in ağır darbe gücünü kullanarak düşmanlarınızı sersemletin ve silahsız bırakın. Üçüncü silahımız Halberd. Bu silah uzun menzilli ve çok yönlü saldırı seçenekleriyle dikkat çekiyor. Halberd hem kesici hem de delici saldırılar yapabilmenizi sağlar. Bu da onu çok yönlü bir silah yapar. Uzak mesafeden düşmanlarınıza zarar verebilirsiniz. Halberd'in bir avantajlarına bakalım. Uzun menzil çok yönlü saldırıları var. Düşmanlarınızı uzaktan etkisiz hale getirme şansınız gerçekten çok yüksek. Dezavantajları ise yakın dövüşte dezavantajlı ne yazık ki. Yakın mesafede çeviklik gerektiren durumlarda zorlanabilirsiniz. Ben bu silahı kullanamıyorum şahsen. Çok zorlanıyorum çünkü orta mesafe kullanıyorum ne yazık ki. İpucuna gelecek olursak Halberd'in uzun menzilini kullanarak düşmanlarınızı uzaktan etkisiz hale getirin. Özellikle özel saldırı türleri, yani koşarak Q'ya bastığınızda çok güzel bir koşu saldırısı yapıyor. Değerlendirin derim. Hem kesici hem de delici saldırıları Q ile kullanın. Ayrıca Halberd kullanırken düşmanlarınızın hareketlerini dikkatle takip edin. Doğru anlarda saldırıya geçin.
Dördüncü silahımız benim de en favori silahlarım arasında olan Messer. Orta büyüklükteki bu kılıç hızlı ve ölümcül saldırılar yapabilir. Dengenin de dengesi, gücün de gücü bu silahta mevcut arkadaşlar. Messer hız ve güç arasında mükemmel bir denge sunuyor. Hem hızlı saldırılar yapabilir hem de iyi bir hasar verebilirsiniz. Messer'ın avantajları hızlı saldırılar, iyi hasarlar, ağır bir düşman hasarı verebiliyorsunuz ve sürekli baskı uygulayabilirsiniz düşmana. Dezavantajları ise kısa menzilli ve zırhlı hedeflere karşı biraz zayıf kalıyor. Uzun menzilli ve zırhlı düşmanlara karşı da dikkatli olmalısınız. Çünkü ortada ve dengede bir silah. Ama ben bunları takmıyorum aga. Messer'ı al, bam güm bam güm dal herkese. Bir ipucu verelim. Hızlı saldırılarla düşmanlarınıza sürekli baskı uygulayın. Boşluklardan faydalanarak kombolar oluşturun. Messer'la kombolar gerçekten daha kolay yapılabiliyor diğer silahlara nazaran. Hız avantajını kullanarak düşmanlarınızı hızlı bir şekilde alt edebilirsiniz. Ayrıca düşmanlarınızın savunmasını kırmak için ani ve beklenmedik saldırılar yapın. Kısacası Q'ya bas ve abat. 5. silah Great Sword. Son silahımız Great Sword. Bu büyük kılıç yüksek hasar ve geniş saldırı menzili sunar. Great Sword birden fazla düşmanı aynı anda etkisiz hale getirebilir ve büyük hasarlar verebilir. Özellikle kalabalık düşman gruplarına karşı büyük avantaj sağlar. Great Sword'un avantajlarına bakacak olursak yüksek hasar, geniş menzil, düşmanlarınızı birkaç güçlü darbeyle alt edebiliyorsunuz. Dezavantajları ise yavaş saldırı hızı var ve hareket kabiliyeti gerçekten çok sık, kısıtlı yani. Hızlı ve çevik düşmanlara karşı, yani tek ellilere karşı çok dikkatli olmalısınız. Great Sword kullanırken saldırılarınızı dikkatli planlayın. Çünkü karşınızdaki hızlı ise gerçekten dikkatli olmalısınız. Hareketlerini iyi okumak zorundasınız düşmanınızın. Büyük hasar veren saldırılarınızı düşman gruplarını aynı zamanda etkisiz hale getirmek için kullanabilirsiniz. Great Sword'un geniş saldırı menzilini kullanarak birden fazla düşmanı aynı anda vurabilir ve büyük bir avantaj elde edebilirsiniz. Benim şahsi fikrime gelecek olursanız bu tabii ki Reddit'te, forumlarda ve diğer YouTuber'lardan baktığım kadarıyla yapmış olduğum bir araştırma. Great Sword en iyi silah diyorlar ama ben kullandım. Şahsen ben Messer'dan yana kullanıyorum. Tabii benim kendi kullandığım favori silahlar için ayrı bir video yapacağım. Fakat genel insanlar ne diyor bir ona bakalım diyelim istedim. Şimdi gelelim bonus silahımıza. Evet, bu 5 silahı dedik ama bir tane de silah var. Ulan onu nasıl söylemezsin dediğiniz, bunu katmadan edemezdim. Zaten bunu katmamak da ahmaklık olur. Dane Axe. Evet, Dane Axe genellikle muhteşem bir hasarı vardır. Knight'a ek, Footman'a ek olarak düşman hasarları vardır. Hızlı bir mobiliteye sahiptir. Ayrıyeten en sevdiğim özelliği ise fırlattığınızda tam 100 damage vurur ve karşı düşmanlarınıza fırlatılabilir en güzel silahlardan bir tanesidir Dane Axe. Aynı zamanda Vanguard'dayken kullanılıyor sadece. Bilginiz dahilinde olsun. Bunu da eklemeden geçemeyeceğim dedim. Şimdilik bunları söyleyebiliriz. Bugün Chivalry'de en iyi 5 silahı inceledik. Tabii ki artı bir bonus 6 silahı inceledik.
Umarım bu rehber oyun deneyiminizi geliştirmek için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma abone olun. Yorumlar kısmında hangi silahı en çok sevdiğinizi ve nedenini paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.